Cam başka cam var mı? Onu da sildim ben.
Ha, yok. Yok, başka cam yok. Sadece
Biraz daha detay alabilirim.
Arabada inerken falan.
Evet.
Tamam.
Mevlüt 3.30'da. Yok, 3.30 değil. İkindideydi ya.
Gönül projemiz olarak yaşlı bireylerin, yardıma muhtaç bireylerin evlerinde ziyaretlerde bulunduk. Onların genel durumlarını değerlendirdik, evlerine temizliklerde bulunduk. Önceliğimiz onların mutluluğunu ve huzurunu sağlamaktı. Onların taleplerini ve isteklerini dinlemekti. Kendileri çok güzel insanlar, kendilerinden çok hoşnut olduk. Hayat hikayesi vardır ve biz bugün bu hayat hikayelerini dinledik. Onların durumlarını öğrendik. Gerçekten pırıl pırıl, mükemmel insanlar. Belediyemize de bize verdiği desteklerden ötürü çok teşekkür ediyorum.
Yaşlılarımız toplumumuzun hafızasıdır. Onlara her zaman değer vermemiz gerekiyor. Tabii ki de bu tarz temizlik işleri fiziksel olarak yorucu olabiliyor. Ama yaşlılarımızın gülümsemesi, sarılması, teşekkür etmesi ona fazlasıyla değiyor.
Atakum Belediyesi Sosyal İşler Müdürlüğü olarak, Evde Destek Hizmetleri Birimi olarak bugün 19 Mayıs Üniversitesi'nden öğrenci arkadaşlarımızla beraber yeni mahalledeki tespit ettiğimiz hizmetlerini gerçekleştirdik. Belediye Başkanımız Serhat Türker'in de çok önemsediği bir hizmet bu hizmeti. Biz de elimizdeki imkanlar doğrultusunda bu hizmeti en iyi şekilde vatandaşlarımıza ve emeğimizi en iyi şekilde vatandaşlarımıza sunmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi bugün bizleri yine yalnız bırakmayan üniversitedeki arkadaşlarımıza teşekkür ederiz katkılarından dolayı.